Çağlar.
İşte buradan bakıyoruz Serdar'la Aydın mücadelesi ve işte çok hani bakarken bile böyle bir kötü hissettim kendimi.
Dizi dönmüş.
Dizinin istiyorum. Önemli bir şey olmasın burada, bakın işte çok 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 kötü diyorum.
Oo, ayak vallahi.
Burak ellerini başına götürdü. Serdar Özkan ağlıyor. Yani o kadar o kadar üzücü bir an ki. Bakın ben bakmakta güçlük çekiyorum. İşte burada Aydın. Aydın umarım bir an önce bu sakatlığı üstünden atlatır. İşte Serdar yerde kalıyor ama Serdar kendisini düşünmüyor şu anda. Serdar gözyaşlarına hakim olamıyor. Serdar Aydın'ın durumuna ağlıyor. Hani bazen kalıp cümleler vardır. Başka ne söyleyeyim bilmiyorum.
Vallahi yani benim de içim dondu bir anda ya. Yani biz tabii ekrandan bunu daha net görünce insan çok kötü oluyor. Çok fena oluyor ya.
İnanılır gibi değil. Yani bütün Galatasaray'daki yedek oyuncular orada, Ufuk orada, Sneijder orada, Selçuk İnan orada. İnanın şu kalbime bir şey oturdu. Konuşmama engel oluyor. Drogba'ya bakın. Drogba da ne kadar üzgün. Aslında Okan Buruk'a gelse kameralar. Okan Buruk da benzer bir talihsizliği yaşamış ama o talihsizliği yaşadıktan sonra oyuna dönmüştü. İşte Burak Yılmaz'ın bu yüz ifadesi de her şeyi anlatıyor adeta. Bakın pozisyon bu. Aslında ben izleyemiyorum sevgili seyirciler. Ama işte bu. Ben bakamıyorum.
İlk etapta düşerken ben diz zannettim ama ayak kırıyor hakikaten. Çok zor ya.
Hemen ambulans geldi. Hastaneye kaldırılacak. Kelimenin tam anlamıyla ellerimi açtım. Dua ediyorum. Aydın'ın bu sakatlığının çok ciddi olmaması konusunda dua ediyorum. Serdar Özkan gözyaşlarına hakim olamıyor. Oyuna döndüğüm zaman Salih'i görüyorum. Oyuna girecek.
Her yüz ifadesi bize futbolun ne kadar insani bir oyun olduğunu aslında ortaya koyuyor. Serdar kendini kaybetmiş vaziyette. Birlikte arkadaş aynı zamanda, onlar bir rakip belki ama aslında onlar çok da yakın arkadaşlar. Drogba teselli ediyor Serdar'ı.
Arda Aydın, Serdar çok yakın arkadaş. Psiko.
Yani bu bir futbol karşılaşması. Heyecanı var, mücadelesi var. Biz hepimiz tabii ki o mücadelenin kıran kırana olmasını isteriz ama böylesini değil. Böylesini değil. Böyle talihsiz sakatlıkları değil. Salih Dursun oyuna giriyor. Çok talihsiz bir değişiklik bu. Salih de eminim Galatasaray formasını ilk kez böyle giymek istemezdi. Sakaryaspor'da başlayan futbol kariyeri Kayserispor'da devam etti ve şimdi Galatasaray'da sağ tarafta Aydın Yılmaz'ın yerine görev alacak. Aydın bir an önce sakatlığını atlat, bir an önce tekrar yeşil alana dön. İşte Şedcu bu maça nasıl konsantre olurlar bilmiyorum.
Yani Serdar Özkan'ın da zaten oyuna dönmesi kolay olmaz psikolojik olarak. Galatasaray takımı çok etkilendiler. Ya biz buradan etkilendik, yapma.
Şu anda ben bakamadım. Yani ilk ne oldu diye baktıktan sonra bir daha mümkün değil, bakamadım. Ama orada bile anlaşılıyordu işte Burak'ın yüz ifadesi, Drogba'nın, Şedcu'nun, Serdar Özkan'ın, bütün Galatasaraylı oyuncuların, Elazığsporlu oyuncuların çok insani bir oyun oynuyoruz ama futbolun içinde maalesef, maalesef bu da var. Umarım ki o ciddi sakatlık sonrasında bizim tahmin ettiğimiz kadar ciddi değildir ve oyuna döner. Bu arada tabii aklımıza Bruma da geliyor. Bruma da çok ciddi bir sakatlık geçirdi yine Ziraat Türkiye Kupası mücadelesinde. Oysa saha zemini de biraz sert belki ama öyle kar yok, yağmur yok.
Ama soğuk işte. O soğuk zemini bazen etkiliyor.
Evet.
Bak normal yeşil değil saha. Soğuktan çimlerin yandığı çok net belli.
Aydın Yılmaz ambulansta, arkadaşları da onu uğurladılar bir anlamda. Ama kaçın işte hareket edecek. O yüzden ambulans bekliyor. Sadece Aydın'ın sedyeye konulması, ambulansa konulması yeterli değil elbette. O ayağın sabitlenmesi önemli. Galatasaraylı sağlık görevlileri bununla ilgileniyorlar elbette. Aydın lütfen bir an önce sahalara dön.
Daha evvel çok sakatlık yaşadı ama zor bir sakatlık yani.
İşte Selçuk
Yaşı genç. Toparlanması inşallah kolay olur. Yani bu Galatasaray adına da büyük şanssızlık. Önce Buruma, sonra Aydın sağ taraftan çok kıymetli iki tane oyuncusunu kaybettiler yani. Öncelikle Buruma.
Şimdi tabii bazı sakatlıklar var. Çok üzüyor ama futbolun gerçeğine döndüğümüz zaman da şimdi Mancini bir parça daha dikkat edecek oyuna yeni giren Salih'e. Çünkü Salih önemli silahlarından birisi olacak şimdi sağ tarafta bu durumda. İşte Mancini'nin yüz ifadesi de bu. Burak Yılmaz geldi o sarı kart.
Aydın'a geldi. Aydın'a. Aydın'a
daha önce göstermişti yani.
Hayır.
O kartı mecbur işte.
Göster yani.
Futbolun içinde olan oyuna nasıl döneceğiz, nasıl konsantre olacağız bilmiyorum ama 25. dakikanın ilk başlıyor. Elazığspor serbest vuruşu kullanıyor. Yerden bir çok sert vuruş.